Size minnettarız. Sizlerin ödediği vergilerle okuduk ve subay olduk. Yurt içi ve yurt dışında ülkemizin güvenliğini ve halkımızın menfaatleri için hayatımızı hiçe sayarak yılmadan çalıştık. Bizlere vatan hizmeti için emanet ettiğiniz kardeşlerinizi, evlatlarınızı kendi evladımızdan kıymetli saydık. Kimimiz bu yolda gazi oldu, kimimiz en yakın silah arkadaşının kucağında şehit oluşunun acısını yaşadı. Hayatımızın ve mesleğimizin en verimli döneminde aşağılık iftiralarla karşılaştık. Çağrıldığımızda masumiyetimizden aldığımız güvenle, adalete inanarak yurt dışından ve yurdun dört bir tarafından savcılıklara ve mahkemelere geldik. Asla merhamet ve af dilenmedik. Sadece adalet istedik. İstanbul'a saatlerce uzaklıktaki bir cezaevi içinde kurulan özel yetkili mahkemede gözlerden uzak, hukuka aykırı olarak yargılandık. Hiç katılmadığımız bir plan seminerine istinaden kim tarafından oluşturulduğu belli olmayan ve yasa dışı yollarla ele geçirilerek bir gazeteci tarafından bavullarla savcılığa taşınan ya da arşiv malzemeleri arasına bir hain tarafından atılmış sahte C D'lerle ismimiz yer alıyor diye suçlanmamızın mantığını çözemedik. Yargılama sürecinde çığlığımızı kimseye duyuramadık. Bu süreçte neler yaşadık? Mahkemeye sunulan ancak dikkate de alınmayan devletin resmi kayıtları, dinlenmeyen tanıklar, delillerin sahteliğini kanıtlayan bilimsel raporlar. Kendi yurdumuzda, kendi mahkemelerimizde duyulmak istenmeyen sesimiz Birleşmiş Milletler'de ve Avrupa Birliği'nde duyuldu. İnsan haklarına aykırı ve adil olmayan bir biçimde yargılandığımız Birleşmiş Milletler tarafından da kabul edildi. Ülkenin önde gelen hukukçuları ve aydınları bize yapılan bu haksızlığı duyurmaya çalıştı. Ama maalesef sizin adınıza karar veren mahkemeleri masumiyetimize inandıramadık ve haksız yere mahkum edildik.
Yaşadığımız sorun tutuklu askerler sorunu değildir. Sorun alçakça bir komplo kurularak masum Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının özgürlüklerinin ellerinden alınması, insan haklarının ihlal edilmesi ve onurlarının lekelenmeye çalışılması sorunudur. Sorun sadece adalet ve vicdan sorunu, hepimizin ve ülkemizin geleceğinin sorunudur. En büyük dayanma gücümüz, masumiyetimize olan inancımız ve sizlerin samimi desteğidir. Saygılarımızla, adalet arayanlar adına Ender Kahya, Deniz Kurmay Albay.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.